Ay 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 sırt pırt arayıp durma beni İsmail. Neredeysen neredeyim. Bana bak, kafamın tasını attırma ha bir daha benim. Aa, bu ne ya?
Bizim arkadaşlar da Sipahi Hastanesi.
Ay sana demedim, sana demedim. Hadi kapa telefonu, kapa kapa.
Sonunda gelinecek yani.
Aa.
Ana! Ben de ne bu uğultu diyorum ya. Bak buymuş meğersem ha.
Şöhret güzel şeymiş ayol. Gülru'ya mı gelmiş şimdi bunlar?
Ay Gülru'ya niye gelsinler? Gülru şöhret mi sanki?
Ha kız bunlar şeye mi geldi acaba? Gülfem Hanım evde defile yapıyorsa gene. Ana eyvah eyvah şimdi mankenler munkenler.
Ay olanlar olmuş desene.
Ne olmuş kız? Senin haberin var mıydı?
Benim benim bir şeyden haberim yok canım. Neden haberim olacak?
İyi günler. Siz burada mı çalışıyorsunuz?
Ay yok şekerim. Biz akrabayız. Gülru Sipahi'nin ablasıyım ben.
Ee, efendim ben de eniştesi oluyorum. Müşerref oldum.
Ben de büyük anaları sayılırım. Hoş gelmişsiniz.
Allah'ım sabır. Hadi canım içeri. Hadi Yener. Hadi Yonca.
Ha bu çalışıyor ama. Bu köşte çalışıyor bu.
Yener.
Halide Hanım'ı ne zamandır tanıyorsunuz?
Halide Hanım mı diyorsun?
Pardon ama siz Halide'yi niye soruyorsunuz?
Hayır yani Halide ne zaman şöhret kaptı da meşhur oldu ya? He?
Ya kardeşim, ya içeri geçsenize. Kardeşim bizim cevap verecek bir şeyimiz yok. Biz bir şey bilmiyoruz. Bu sorulara da cevap veremeyiz. Hadi bak kapının önünde de kalabalık yapmayın. Hadi, hadi lütfen hadi. Hadi yürü.
ya bir, bir dur abla ya bir dur. Ya iyi de siz şimdi niye Halide'yi soruyorsunuz?
Bakın bize Gülfem Sipahi'nin annesiyle ilgili ne biliyorsanız anlatın.
Canım onlar nereden bilsinler ölmüş gitmiş kadın. E ben zaten tanımam etmem.
Yani şimdi bu sorulacak şey mi canım? Kaç yıl önce ölmüş kadını ne yapacaksınız ki?
Hadi Yonca, hadi Yener, hadi anneciğim.
Halide Hanım'ın Gülfem Sipahi'nin annesi olduğunu bilmiyor musunuz?
Ya köşkün önünü görsen ana baba günü. Bir sürü gazeteci doluşmuş.
Ne olmuş ki acaba?
Gazeteciler mi dedi?
Hem de sürüyle Cahide Hanım. Yan taraf kaynıyor vallahi.
Neyse hadi götürün şu torbaları, hiç sevmem böyle. Şimdi öyle haberleri vardır.
Bugün birçok ülke bu modeli
Ay, saçmalama Cahide ya. Neyi merak ediyorsun? Halide ile Gülfem.
Dışarıdan gelen havanın tamamı...
Bir saat önce gerçekleşen basın toplantısı ünlü modacının zor anlarına sahne oldu. Gülfem Sipahi, D N A testiyle öz annesinin evinde çalışan Halide Köklü olduğunu canlı yayında ilan etti. Şimdi ünlü modacının zor anlarını izliyoruz.
Mesude sen de bizi buraya kaçırdın. Hiçbir şey sorup soruşturamadık ha.
He ya. Kız bana bak hakikaten Halide Gülfem'in anası dediler ha. Ya olacak iş mi bu be? Olabilir mi öyle bir şey yani?
Aa, yok artık ya.
Ya baksana, bütün magazin siteleri kaynıyor. Aa, D N A testi. Ee, basın toplantısında gerçek ortaya çıktı. Ay vallahi bayılacağım ya şimdi.
Kızım acık çevir şunu da göreyim ben de be.
Aman işte yazıyor her şey. Aa, vallahi da billahi da anası ha.
Öyle işte. Yani orada ne yazıyorsa o.
Abla, sen hiç şaşırmadın, hayırdır?
Kız Mesude, sen bir şey biliyor muydun yoksa?
Ay ay ay, hoş geldiniz, hoş geldiniz Cahide Hanım.
Gülfem gelmedi mi?
Ay yok anam yok, gelmedi.
Gelince haberim olsun lütfen.
Aa, gidiyor musunuz? Ay siz şimdi Gülfem'i de beğenmezsiniz. Günah size. Bizim kızı bahçıvanın kızı diye isteme. Ama öz hakiki gelinin hizmetçinin kızı çıksın. Ay siz hizmetçi gelinlerle lanetlenmişsiniz Cahide Hanım. Kız ne güzel söyledin. O içimin yağları eridi.
Bir çeneni tutamıyorsun yani.
Gitmiyorlar lanet olasılar.
Gitmezler dedim Halide. Artık bir tur daha atamayacağım.
Arkadaşlar, lütfen izin verir misiniz? Teşekkürler, lütfen izin verin. Tamam.
Kızınıza sarıldınız mı Halide Hanım?
Ne söylemek istersiniz? Bir açıklama yapmayacak mısınız Halide Hanım?
Arkadaşlar lütfen, Halide Hanım'ın açıklama yapacak hali yok şu an. Lütfen Gülfem'in annesini daha fazla yormayın.
Siz bir açıklama yapın Gülru Hanım.
Ay. Ah, heh. Ya Gülru, ne demek bütün bunlar?
Ay Yener'imin de dediği gibi başımıza büyük hanım kesilmesin bu kadın.
Ne büyük hanım ya?
Ay görmüyor musunuz halini canım?
Ya ay çatlayacağım ya. Gülfem ayılıp bayılmış falan. E ne oluyor böyle ya?
Ya ben Cihan'ı bulamıyorum. Nerede bunlar ya?
Ya görmedin mi? Ayvayı yemiş o kadın. İzlemediniz mi videoyu?
Ayol canlı canlı izlemişler. Ne videosu daha?
Benim Cihan'ı bulmam lazım.
Gülru. Allah'ım yarabbim.
Ablam, sen Gülfem'in kıyametini kopardın. Savaş bitti işte. Sen kazandın.
Vay arkadaş be. Demek şu çatının altında olaylar olaylara.
Ayol o Enver Bey, Enver Bey dediğiniz adam ne zevksiz adammış. O ceberrut Halide ile.
İlk.
İnanmıyorum ya. Hala inanamıyorum.
Kız o değil de bu Halide cadısı şimdi bu köşkün bir numaralı hanımı mı olacak?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.